Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Aslı. Bugün sizlere yine çok lezzetli bir reçel tarifiyle geldim. Yılın istediğiniz zamanı yapabileceğiniz bu harika reçel nedir diye soracak olursanız süt reçeli. Evet, yanlış duymadınız, sütün de mi reçeli olurmuş demeyin. Sütün de reçeli oluyor arkadaşlar. Daha doğrusu yoğunlaştırılmış süt veya konsantre süt olarak da geçiyor. Hadi hemen tarifine geçelim. Süt reçeli için malzemelerimiz 1 litre süt, 1 su bardağından 1-1,5 parmak eksik toz şeker. Aslında bunu 1 bardak kullanıyordum önceden ama bana çok şekerli geliyor o şekilde. Şimdi şekerini biraz azalttım. İsteğe bağlı 1 bardak da kullanabilirsiniz. Ve olmazsa olmazı 1 çay kaşığı kabartma tozu. Yayvan bir tencereyi ocağa alıp ilk olarak sütümüzü boşaltıyoruz arkadaşlar. Sütün inek sütü yani açık süt olmasına dikkat edin. Öyle olursa eğer çok daha lezzetli bir süt reçeliniz olur. Market sütleriyle çok da lezzetli olmuyor açıkçası. Sütümüzü ve şekerimizi ekliyorum. Ocağın altını açıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Sütün kaynamasını bekliyorum. Sütümüz kaynamaya başladı. Bu aşamada kabartma tozunu ekleyeceğim. Evet, kabartma tozunu ekledikten sonra köpürecek arkadaşlar. Zaten süt biliyorsunuz kendi kendine de köpürüyor ama kabartma tozuyla daha çok köpürecek. Kabartma tozu ilk etapta süt reçelimizi köpürtse de daha sonradan köpürmemesini sağlayacak ve renginin koyulaşmasını, güzel bir karamel rengi almasını sağlayacak. Ama tabii biz sütümüzü, reçelimizi sürekli karıştıracağız arkadaşlar. Bu önemli, bırakmayalım, dibine tutmasın. Ben büyük gözden orta dereceli bir göze aldım. Altında kıstım çünkü benim ocağım çok fazla yanıyor. Ama orta ateşte de pişirebilirsiniz. Ocağınızın yanış şekline göre değişir arkadaşlar. Güzelce karıştıracağız. Yoğunlaşmasını bekleyeceğiz. Kabartma tozunu koyduktan sonra yarım saat karıştıra karıştıra pişirdiğim süt reçelim hazır oldu. Evet, ara ara elimi bırakmak zorunda kaldım video çekerken. O yüzden hafif pütürleri var arkadaşlar. Siz biraz daha dikkatli olursanız pütürsüz çok güzel harika bir süt reçeliniz olmuş olacak. Evet, reçelimiz hazır. Güzelce hazırladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da güzel yoğunlaştı, koyulaştı. Böyle bir krema gibi kıvam aldı. Çok da güzel oldu. Gerçekten de yoğunlaştırılmış süt, konsantre süt. Bunu kurabiyelerinizde, keklerinizde her yerde kullanabilirsiniz. Kahvaltıda da tüketebilirsiniz. Biz genelde kahvaltıda tüketiyoruz ama bugün sizler için şöyle de göstereyim. Şu bıçağımla alayım. Kurabiyelere de aşırı yakışıyor arkadaşlar.
Bu şekilde kurabiyenizin üzerine sürüp yiyebilirsiniz veya diğer kurabiyeyi de bunun üzerine bastırabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde de harika oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Dediğim gibi sadece kahvaltıda değil, kurabiyelerinize, keklerinize de eşlik edecek bu harika reçeli mutlaka denemelisiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.